Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra Bakırköy Pazarı'na geldim bugün. Eski adıyla Bakırköy Sosyete Pazarı, şu anki adıyla Büyük Bakırköy Pazarı olarak geçiyor arkadaşlar. Her perşembe, cumartesi ve pazar günleri hizmet vermekte bu pazar. Gelip siz de ziyaret edebilirsiniz. En uygun alışverişinizi burada yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha pazarın içine girmeden arkadaşlar böyle mağazalar karşılıyor sizi. Şöyle şu taraf sırada da var. Bir sürü her bütçeye göre uygun ürünleri burada bulabilirsiniz. Bakın tanesi yüz elli lira. Tişörtlerin şöyle yakından da göstereyim. Hepsi birbirinden güzeller. Bakın böyle arkadaşlar yüz elli lira. Bakın böyle arkadaşlar tanesi iki yüz lira. Genç kızlarımız için, böyle tercih edenler için tanesi iki yüz lira, yüz lira, fiyat fiyat değişiyor böyle arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle gecelik takımları yüz elli lira. Bakın şöyle sabahlıklar yüz elli lira. Böyle üç adet atlet yüz lira arkadaşlar. Alt taraf kısım olarak da alabilirsiniz. üç tanesi yüz lira. Burada da iç çamaşırları dört tanesi yüz lira. Şöyle bakın.
Bana abi biraz yardım et ya, para lazım.
Her renkleri göstereyim. dört tanesi yüz lira.
Çamaşır dört tane yüz lira. Çamaşır dört tane yüz lira.
Şöyle alt üst takımlar var arkadaşlar. Böyle takımlar yüz lira. Bakın şortlu ve uzun pijamalı olmak üzere. Şöyle iki yüz elli, üç yüz elli. Bakın arkadaşlar. Şöyle modelleri de göstereyim yakından. Çok güzel. Bakın elbise var şöyle. Böyle ince yağmurluklar. Bakın şöyle modeller. Her çeşit model var. Bak gencimiz giymiş böyle. Hepsi üç yüz elli lira. Başka yerlerde bunların fiyatları gerçekten çok pahalı. Böyle elbiseler var. iki yüz elli alt üst ayrı satılanlar da var arkadaşlar. Şöyle hepsi iki yüz elli üç yüz T L arasında değişiyor. Böyle bir elbise de yüz lira. Burada çanta, cüzdan çeşitleri yüz elli lira. Bakın şöyle. Şöyle bir model daha var. Şu şekilde bir model daha var. Bunlar yüz otuz lira. Bakın kırmızı, siyah rengi her renkte mevcut. Bu şekilde elbiseler var. Bakın üç yüz lira, beş yüz elli lira fiyatlarda değişiyor fiyatları arkadaşlar. Şöyle altı yüz lira. Hepsi birbirinden güzeller.
Böyle tek kişilik lastikli çarşaflar yüz lira. Burada da her rengi mevcut. E, çift kişilikleri de yüz elli lira. Bakın şöyle daha bunlar moda desenler var. Şöyle çift kişilikler yüz elli lira. Yastık kılıfları yüz elli liraymış. Daha bunların uygunları da var arkadaşlar. yüz liraya da var. Benim bildiğim kadarıyla araştırıp alabilirsiniz. Burada böyle her çeşit pantolon yüz elli lira. Bakın etekler var. Yırtmaçlı etekler. Şöyle çok güzel. Bu şekilde arkadaşlar. Pantolon, etek şeklinde burada hepsi yüz elli lira. Burada da parça elli lira. Böyle tişörtler var. Boxer var. Farklı farklı her çeşit, her model var. Parça elli lira. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın parça elli lira. Böyle elbiseler de var. Böyle ge- gece pijamaları elli lira. Şöyle yakından da göstereyim. Kalpli modelleri de var bu şekilde. Tane elli lira. Şöyle bakın, bu kurdele deseni çok moda. Bu pantolonun fiyatı da iki yüz elli lira. Yok pardon arkadaşlar, bu etekmiş. Aa, çok güzelmiş şöyle bakın. iki yüz elli lira bu etekte. Aynı şekilde pantolonu da var bunun. Çok güzel modeller var gerçekten. Böyle gömlekler var. iki yüz elli lira. Şöyle şunlar var arkadaşlar. iki yüz lira. Pantolonlar üç yüz elli lira. Böyle her çeşit kupa bardak elli lira. Hangisinden alırsanız elli lira. Böyle bayan çoraplı, çorapları üç tanesi yüz lira. Bakın her çeşitte, her modelde var arkadaşlar. üç tanesi yüz lira. Şöyle bakın. Kahve sunumu için, servis için, kaşıklar için böyle setler bin dört yüz lira. Farklı modellerde hepsini bulabilirsiniz. Şöyle çok güzel modelleri var. Hangisinden tercih ederseniz arkadaşlar. Kahve sunumları için de böyle altı tanesi yüz lira. Şu şekilde bakın her modelde var. Kaşıkları için de böyle ayrıyetten yapmışlar. altı tane olmak üzere gri rengi, böyle bej rengi, yok krem rengi arkadaşlar. Şöyle bej rengi. Bunların da altı tanesi yüz lira. Bakın hepsi birbirinden güzeller. Ne kadar? Şöyle masa örtüleri de iki yüz lira. Boyutları da yazıyor. Şöyle bakın çok güzel iki yüz lira. Böyle şortlar var yüz lira. Seç al yüz lira arkadaşlar. Şu şekilde hangisinden tercih ederseniz her renkte var.
Böyle şallar hepsi, hangisini alırsanız alın yüz elli lira arkadaşlar. Böyle aşağıda da göstereyim modellerini. Her renk, her model bulabilirsiniz. yüz elli lira. Böyle tişörtler iki yüz lira. Şöyle farklı modellerini de göstereyim. Bakın iki yüz lira. Böyle seç al bayan abiye ayakkabıları üç yüz elli lira arkadaşlar. Bakın her model, her desende var. Yakından da göstereyim. Bakın üç yüz elli lira.
Ölçüler değişiyor bunun. Bak alçak yüksek.
Hepsi hangisinden alırsanız alın üç yüz elli lira. Burada da çantalar yüz elli lira. Şöyle hangisinden alırsanız büyük çantalar da var. Bunlar da yüz elli lira. Şöyle beli düz olan pantolonlar dört yüz lira. Bakın bu şekilde. Şöyle lastikli olanlar da üç yüz elli lira. Böyle makineye giren bir halı yüz altmışa iki yüz otuz, bin beş yüz lira. Burada her bütçeye göre bulabilirsiniz. Bakın abi de her renkte, her desende var. Bu sene bu babetler çok moda. Şöyle üç yüz elli lira. Bakın. Şöyle istiyorsanız eğer şu diğer modelleri de göstereyim. Bu şekilde terlikler var. Onlar da yüz elli lira. Bakın. Yaz da geliyor. Bunlar çok güzel ve şık olur. Sahil kenarında yazın bir yere giderken gayet şık ve güzel terlikler. Bunlar da iki yüz lira. Şöyle arkadaşlar. Bakın bunlar da babet. Şöyle iki yüz lira. Böyle sütyenler üç yüz elli lira. yüz elli liraya değişiyor arkadaşlar. Şöyle seçmeceleri de var. Onlar da yüz elli lira. Böyle ihracat fazlası. Bunlar yüz elli lira. Hangisinden isterseniz. Penye şortlar var. Lacoste bu şekilde. Bunların da tanesi yüz elli lira. Böyle arkadaşlar. Bunlarda da her renk cepli. Şöyle göstereyim. Bunlar böyle yüz elli lira. Böyle büyük beden elbiseler yüz elli. Bakın şöyle. Ondan sonra daha elbiseleri iki yüz T L'ye burada. Çeşit çeşit hangisinden isterseniz bulabilirsiniz. Böyle seçiyorsunuz, alıyorsunuz arkadaşlar. Elbiseler iki yüz lira. Burada da Koton'un, Zara'nın hepsinin bakın şöyle göstereyim. Modelleri yüz elli lira arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle çok güzel tişörtler. Bunlar iki yüz lira. Hepsi birbirinden güzeller. Böyle seç al masa örtüleri iki yüz lira. Bakın arkadaşlar çok çeşit ve model var. Hepsi iki yüz lira. Burada da seç al terlikler yüz lira. Böyle anne terlikleri. Bakın şunlardan. Hangi modelden isterseniz böyle yüz lira. Burada böyle paket çoraplar elli lira. üç tanesi. Şöyle model model. üç tanesi elli lira. Arkadaşlar böyle iç çamaşırı e, paketleri var. Altılı paket, beşli paket, dörtlü paket, üçlü paket. Hangisinden alırsanız alın. Şöyle yüz lira. Bakın böyle paket halinde. Şöyle bu üçlü. Bunlar böyle yüz lira. Değişik değişik modelleri de var. Gene böyle tişörtler yüz lira. Yakından da göstereyim. Her renkte, her modelde var. Şöyle yüz lira. Şöyle kısa feraceler var. Bakın beş yüz lira fermuarlı. Çok güzeller. Böyle kullanmak istiyorsanız eğer. Renkleri de var. Bunlar beş yüz lira. Şöyle gene düğmeli. Üstünüz, bu da gömlek tarzı. Bunlar iki yüz lira. Şöyle fermuarlı gene üstte giymelik. Bakın arkadaşlar cepli, fermuarlı. Boyu da gayet ideal. Bunlar da üç yüz lira. Böyle yüz elli lira. Penye kumaş çok rahat. Yazın çok rahat olacaktır arkadaşlar. Böyle tanesi yüz elli lira. Şöyle yastık kılıfı iki tanesi yüz lira. Ütü masası bezleri var yüz lira. Siz kullanıyorsanız eğer sadece yüz lira arkadaşlar. Böyle bisküviler kırk lira. Farklı modelleri de mevcut. Seç al. Bunlar böyle kırk lira. Bakın şöyle içleri de şeyli, süngerli. Sadece kırk lira. Böyle banyo paspaslarını da göstereyim. Tek tek fiyatları da üzerinde. Bakın model model. Hangisinden tercih ederseniz çok güzel modeller var. dört yüz elli, iki yüz elli böyle değişiyor arkadaşlar. Böyle bu takımlar üç yüz elli lira. Bakın çok güzeller. Şu şekilde. Değişik modelleri de var. Böyle takımlar üç yüz elli lira. Şöyle arkadaşlar her renkte mevcut. Şöyle alt üst de istiyorsanız böyle hepsi üç yüz elli lira. Her renk mevcut. Şöyle tek tek iç çamaşırı da alabilirsiniz. Böyle seç al. Bunlar da tanesi kırk lira. Penye hepsinden var.
Böyle çok şık ceketler var. Bakın arkadaşlar böyle. Bunlar üç yüz elli lira. Şöyle etekler çok moda. Bunlar dört yüz lira. Yine pantolonlar üç yüz elli lira. Gömlekler, etekler burada dört yüz lira. Hangisinden alırsanız alın. Şöyle iki yüz elliye de şöyle çizgililer var. Çizgililer de bu sene çok moda arkadaşlar. Şöyle keten gömlekler üç yüz elli lira. Şöyle şu pantolonlar çok moda şimdi. Benim şöyle iki yüz elli lira. Bak böyle renkleri de var. Şöyle iki yüz elli. Bu şekilde keten pantolonlar üç yüz lira. Şort da var arkadaşlar içinde. Şu şekilde seç al üç yüz lira. Bakın şöyle beyazı da var. Böyle keten istiyorsanız bunlar üç yüz lira. Şöyle yelekler de iki yüz lira.
Bir de modeli de çok.
Bakın böyle iki yüz lira. Çok güzel şekilde. Burada kaşıklar, çatallar, çay kaşığı hepsi seç al elli lira. Burada da çantalar yüz elli lira. Bakın çok güzel. Şöyle yüz elli lira, fiyatı da gayet güzel, uygun. Değişik değişik. Hepsi birbirinden güzeller. Bakın çok güzelmiş. Şöyle periş bu modeli de var.
yüz elli. Bunun içinde kağıt var ya, kopması normal.
Böyle üçlü takımlar da beş yüz lira. Kurdeleler çok moda biliyorsunuz. Bunlar da üç yüz lira. Bakın burada farklı renkleri de var. Sadece burada üç yüz lira. Böyle Crocs'lar iki yüz elli lira. Bakın. Bu şekilde böyle dikişsiz sütyenler arkadaşlar. Bakın her renkte mevcut burada. Bunlar da tanesi üç yüz lira. Bu şekilde yakından da göstereyim. Şöyle üç yüz lira. Şöyle yağmurluklar var. Bunlar yedi yüz lira. Gene burada seçip alabilirsiniz. Böyle alt üst ceket takımlı. İçindeki hariç bin yüz lira. bin lira. bin liraymış böyle arkadaşlar. Burası da böyle hepsi yüz lira.
Bence sana yakışır.
Uuu, fiyat inanılmaz. Şarj kılıfları sadece yüz lira. Bakırköy Sosyete Pazarı'nda arkadaşlar. Hangisinden almak isterseniz. Sadece yüz lira. Bakın bu şekilde takılıyor, kullanılıyor. Böyle çocuk takımları var. Bakın yüz elli lira. Hepsi birbirinden güzeller. Bakın kumaşlar bir harika gerçekten. Takımlar yüz elli lira. Hangisinden isterseniz. Böyle deri botlar fiyatı bin T L. Şöyle hangisinden tercih ederseniz bakın. Şöyle hepsinin fiyatı bin T L. Burada yazmışlar zaten. Şöyle bin lira. Böyle iki çift yastık kılıfı. Gerçekten harika. Şöyle iki tanesi yüz lira. Böyle el yüz havlusu. Bir tanesi elli lira. Şöyle ev terlikleri var. altmış T L. Bakın bu şekilde. Arkadaşlar aşağı yukarı fiyatlar elli, yüz, tişörtler hani yüz, iki yüz de elli T L'ye bile tişört bulabilirsiniz burada. Fiyatlar değişiklik göstermekte. Bakın şöyle şu pantolonlar moda. Bir yerde sordum üç yüz lira dedi. Burada iki yüz elli lira. Hani ürünün markasına göre, şeyine göre fiyatları değişiklik göstermekte. Bu şekilde böyle fiyatlar arkadaşlar. Böyle şallar yetmiş lira arkadaşlar. Bakın her renkte var. Çok güzel renkleri var. Sadece yetmiş lira.
Üç tane alırsan iki yüz.
Şöyle üç tane alırsanız da iki yüz lira. Tane yetmiş, üç tane alırsanız iki yüz lira. Bu arkadaşımız otuz üç numarada bulunuyor arkadaşlar.
Hem pamuklu hem jakarlı, istersen söyleyeyim.
Söyleyin söyleyin.
Pamuklu, jakarlı, kayma yapmaz. Kendime aldım on tane, makineye attım. bir saat yirmi dakikalık programda yıkadım. kırk derece ve altı yüz devirde hiçbir şey olmadı. Bak başımdaki de ondan.
Ya evet aynen öyle. Bekliyoruz arkadaşlar. otuz üç numarada arkadaşımız. üç tane alırsanız iki yüz lira. Tek alırsanız yetmiş lira. Kolay gelsin. Şöyle cüzdanlar var. Bakın hem çanta hem cüzdan. Bunlar yüz yirmi lira. Şöyle küçücükleri de var. Hepsi birbirinden güzeller. Şöyle yüz yirmi lira. Burada da çantalar yüz yirmi lira. Şunu bir göstermek istiyorum. Bakın. Ve çok güzeller. Bakın şöyle tek gözlü. Böyle parlak deriden hoşlanıyorsanız eğer. Şu şekilde bir tane daha var. Hepsi yüz yirmi lira. Şunu da bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle.
Öyle iki gözlü de var bakın. Şöyle. Bunlar yüz yirmi lira. Bakın. Kızlar bunları çok seviyor. Şöyle yüz yirmi liraya gayet uygun. Bakın böyle polar hırkalar iki yüz lira. Fiyatı da gayet uygun. Her bedende mevcut. Şöyle çok güzel.
Mevcut abla, bazılarında yok.
Evet. Şöyle iki yüz lira hepsi. Çoraplar on lira burada. Şöyle daha güzelleri de var. Bakın babet çoraplar, bebek çorapları sadece on lira. Şöyle bakın pijamalı takım altı yüz elli lira. Gerçekten çok güzel. Kumaşı da şu serin kumaşlardan. Fiyatına değer bir ürün. altı yüz elli liraya böyle alabilirsiniz. Şöyle büyük boy bakın kase gibi aynı yirmi beş lira. Çorba için cacığınızı koyun yiyin yani. Çok güzel, fiyatı da porselen de çok güzel. Sadece yirmi beş lira. Burada havlular seç al yüz elli lira şöyle arkadaşlar. Hangisinden isterseniz seç al yüz elli lira. Şöyle mutfak havluları da var. Bunlar da seç al elli T L. Bakın böyle. Hepsinden var. Seç al elli T L. Burada pantolonlar yüz lira. Şöyle. Bakın. Şöyle ya, çarşaflar yüz elli lira. Tek kişilik arkadaşlar bunlar yüz elli lira. Böyle ikili yastıklar da yetmiş lira. Bakın hepsi birbirinden güzeller. Kalpliler de çok moda biliyorsunuz. Şöyle küçük büyük olmak üzere hepsinden var. Şöyle sade olanları var, çift kişilikler. Bunlar iki yüz T L. Ve atletler böyle yirmi beş lira. Atlet var, şort var arkadaşlar. Hangisinden isterseniz böyle yirmi beş lira. Bunlar şöyle yirmi beş lira. Ve gecelikler yüz lira. Böyle yüz lira hepsi. Böyle birbirinden güzel tişörtler yüz elli lira. Seç al yüz elli lira. Bakın böyle çelik takılar. Bunlar yüz lira. Şöyle üçlü kararmaz ajda bilezikler yüz elli lira. Çelik pandoralar yüz yirmi lira. Gerçekten arkadaşlar çok kalabalık. Elinizden geldiği kadar erken gelmeye çalışın. Herkese Allah'a emanet olun. Kanalıma destek olduğunuz için, beğenileriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.